Bizim Allah'tan başka hiç kimseden korkumuz yok kardeş, rahat ol. Ama sen gıcır arabamı kaptırırım diye korkup yarıştan vazgeçeceksen orasını bilemem.
Oğlum sana nal toplatacağım. Seni var ya bu pistte gömeceğim.
Yarış bitince o topladığım nalları eline verince de bakalım bu kadar kibirli olabileceğim mi? Süt bebesi.
Hadi, hadi. Enerjini yarışa sakla Şevkat. Hadi.
Evet, yarış başlıyor. Üç, iki, bir, başla.
Lan Cuma sen yine aküyü takmayı mı unuttun lan?
Vur lan be! Vur lan be! Benim bakalım. Hadi, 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 hadi. Al vursa.
Vurdur, vurdur.
Al başa.
Vurdur.
Hadi.
Tamam.
Sen görürsün. Sen beni mi geçeceğini sandın ha? Ulan sen var ya.
Hadi lan Bora! Hadi! Hadi lan!
Oğlum delikanlı gibi yarışsana lan.
Oğlum var ya, seni bu pistte gömeceğim. Gömeceğim oğlum seni.
Hidrojeni devreye sok! Hidrojeni! Hidrojen mi bağladın?
Lan Bora geçirme şu tenekeye hadi.
Hadi bakalım Cuma, gösterin elini. Oha! Aferin lan Cuma.
Ne oluyor ya?
Hadi lan! Hadi oğlum! Hadi oğlum!
Aa, ne bizim bu?
Oğlum ne yapmışsın lan sen?
Bora! Bora!
Lan sen.